Merhaba arkadaşlar, dizilerden çıkmış soruları birlikte çözeceğiz. Bu video dersimizde ilk sorumuz iki bin altı Ö S S'de çıkmış bir soru. beşe tam olarak bölünemeyen pozitif tam sayılar küçükten büyüğe doğru sıralanıyor. Bu sıralamadaki yüzüncü sayı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Yani bu soruyu bir dizi sorusu da veya bir sayılar sorusu olarak da algılayabilirdik. Şimdi bakalım, pozitif tam sayılar dediği için birden başlasın. Diyelim ki ona kadar ilk grubumuzu yazmış olalım arkadaşlar. beşe tam olarak bölünemeyenler bir sıralama olacağı için burada beş ve on beşe tam bölünebileceği için bu onlu gruptan arkadaşlar biz kaç tane beşe bölünemeyen sayı çıkarmış oluruz? birden ona kadar on sayı var. İkisini ayırırsak sekiz sayı buradan gelecek. Devam edelim. on bir. Diyelim ki yüze kadar gittik. yüze kadar, birden yüze kadar yüz tane sayı var. Her birini onarlı onarlı gruplandıracak olursak her gruptan örneğin on birden yirmiye kadar on beş ile yirmiyi alamayız. Dolayısıyla e, yani yirmiye kadar arkadaşlar yine sekiz tane sayı gelecek. yirmi ve on beş haricinde. Evet, devam edelim. Bu şekilde yüze kadar gittiğimizde arkadaşlar on tane grup var. Her birinden sekiz sayı gelecek ve seksen. E, ellili sayılara bakacak olursak yine elli beş ile e, altmış e, aynı şekilde veya elli diğer gruptan, onlarda sıkıntı yok. Şimdi yüze kadar seksen tane bulduk. yüzüncü sayı, yüzüncü sayıyı soruyor. Demek ki yirmi tane daha sayı gerekiyor bana. yüz yirmiye kadar gidecek olsam iki tane daha onlu grup gelir. Buradan da on altı tane beşe bölünemeyen sayı yapar. O da ne yaptı? doksan altı. doksan altıncı sayı yüz yirmi. Bizden istediği şey yüzüncü sayı. doksan yedinci sayı yüz yirmi bir. doksan sekizinci sayı yüz yirmi iki. doksan dokuzuncu sayı yüz yirmi üç. yüzüncü sayı da bu mantıkla yüz yirmi dört olarak bulunur. Yani sorumuzun cevabı Bursa'dır arkadaşlar. İkinci sorumuz iki bin sekiz Ö S S sorusu. Terimleri birbirinden farklı birer doğal sayı ve artan olan bir dizinin ilk yedi terimi beş, altı, on, A, on iki, B, C'dir. Bu sayıların aritmetik ortalaması on bir olduğuna göre A artı B toplamının en büyük değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi her bir terim doğal sayı ve artan, yani artarak devam ediyor. beş, altı, on, A yerine ondan daha büyük bir sayı yazacağız. Sonra işte B yerine on ikiden daha büyük, C yerine B'den daha büyük bir sayı yazacağız. Artan demek bu anlama geliyordu.
Şimdi ilk yedi terimin e, aritmetik ortalaması on bir ise biz de aritmetik ortalamasını yazalım bakalım arkadaşlar. beş artı altı artı on artı A artı on iki artı B artı C. Toplam yedi sayımız var. Sayıların toplamını, dizinin her bir terimini yediye böldük. Ortalamamız on bir. İçler dışlar yapacağız. Şurayı toparlayalım. beş artı altı on bir, on daha yirmi bir, on iki daha otuz üç. O halde A artı B artı C artı otuz üç, yedi çarpı on birden yetmiş yediye. A artı B artı C de buradan otuz üçü diğer tarafa atarsak arkadaşlar kırk dörde eşit olmuş olur. Şimdi A artı B'nin en büyük değeri soruluyor. Bir defa A sayısı on ile on iki arasında olacak ve bunu sağlayan tek doğal sayımız nedir? on bir. O halde B artı C toplamının da otuz üç olması gerekiyor. B C'den küçük olacak. Her ikisi de on ikiden büyük olacak. O halde B'nin yerine ne kadar büyük bir sayı yazmalıyım ki A ile B toplandığında en büyük değer bulunsun diye düşündüğümüzde arkadaşlar. Yine C de ondan daha büyük olacak şekilde birbirlerine yakın sayılar düşünürsek otuz üçü otuz iki olsaydı on altı on altı olurdu. O halde biri on altı biri on yedi olmuş olsun. C daha büyük olmak zorunda bakın. O halde buradan A artı B'nin en büyük değeri on bir artı on altıdan yirmi yedi bulunur. Yani sorumuzun cevabı Bursa olmuş olur. Devam edelim. Üçüncü sorumuz iki bin dokuz Ö S S'de çıkmış olan bir soru. E, polinom tarzında bir ifade verilmiş. Bu ifadede çift indisli katsayıların toplamı olan A sıfır, A iki, A dört, A altı, A yirmi kaçtır? Yani şu polinom açılımındaki çift dereceden, çift indisli dediği şey o. Çift dereceden terimlerin katsayıları. Yani aslında bu A sıfır x üzeri sıfır, x üzeri sıfırlı terimin katsayısı. A iki dediği katsayı A iki x üzeri ikiden gelecek. A yirmi dediği katsayı A yirmi x üzeri yirmiden gelecek. Yani biz arkadaşlar şu ifadeyi bir polinom gibi düşünecek olursak Px bir eksi x artı x kare üzeri on şeklinde bir ifade ise bunun çift dereceli terimlerinin katsayıları toplamı soruluyor bize. Yani soru bir polinom sorusu olarak da düşünülebilir. Bununla alakalı bir tane özelliğimiz vardı. Polinomlarda da bahsedilir. Çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı P bir artı P eksi bir bölü ikiden bulunur. Tek dereceli terimlerin katsayılar toplamı da P bir eksi P eksi bir bölü ikiden bulunuyordu. Onu da hatırlatmış olalım. Şimdi P biri bulalım. Px polinomunda x gördüğümüz yere bir yazarsak şurada bir eksi bir artı birin karesinin onuncu kuvveti. Yani bir üzeri ondan bir geldi. Peki devam edelim. P eksi biri bulalım arkadaşlar. Px polinomunda x gördüğümüz yere eksi bir yazarsak İfade bir artı bir, şurada eksi bir yazarsak eksi eksi artı olacak. Sonra eksi birin karesinden artı birin onuncu kuvveti yani üç üzeri on gelir. Onları da getirip bu formülümüzde yerine yazarsak bir artı üç üzeri on bölü iki olur. Çift dereceli terimlerin katsayılar toplamı yani cevap D şıkkı olmuş olur. Dördüncü sorumuzda iki ve yüz altmış iki arasında uygun olan üç tam sayı yerleştirilerek beş sayıdan oluşan bir geometrik dizi oluşturuluyor. Bu üç sayının toplamı kaçtır? Şimdi şöyle yapalım. İlk sayımız iki olsun. Diğeri de yüz altmış iki olarak verildi. Araya üç tane terim yerleştirildi. Diyelim ki A, B, C terimleri olmuş olsun. Toplamda beş terimli bir geometrik dizi. Yani iki A bir ise şu A A iki, B A üç, üçüncü terimi geometrik dizinin A dört, yüz altmış iki de A beş olmuş olur. Şimdi A bir ve A beşi kesin bildiğimize göre biz bu geometrik dizinin ortak çarpanına ulaşabiliriz. A beş bölü A birin beş eksi bir yani dördüncü dereceden kökü, yüz altmış iki bölü ikinin dördüncü dereceden kökü, seksen birin dördüncü dereceden kökü. Bu da üç üzeri dört olduğundan arkadaşlar üçtür. Nedir bu? R ifadesi yani ortak çarpanı. Her biri e, üç kat artacak. Dolayısıyla e, birinci terim iki ise ikinci terim onun üç katı yani altı. E, üçüncü terim ikinci terimin üç katı yani on sekiz. E, dördüncü terim de üçüncü terimin üç katı. Ne olur buradan? elli dört. Bu üç terimin, üç sayının toplamını, A B C toplamını istiyor. altı artı on sekiz artı elli dört. Evet, altı artı on sekiz yirmi dört. yirmi dört artı elli dört de yetmiş sekiz olarak bulunur. Yani cevabımız A şıkkı olmuş olur arkadaşlar. Beşinci sorumuza bakalım. A N ve B N dizileri aşağıdaki biçimde tanımlanıyor. Buna göre B dört kaçtır? Şimdi iki bin on L Y S'de çıkmış bir soru. B dört dizinin genel teriminde n gördüğümüz yere, değişken gördüğümüz yere dört yazmamız lazım. Yani şuraya dört yazarsak B dört dediği şey aslında K eşittir sıfırdan bütün n gördüğüm yerlere dört yazıyorum. A K demektir. Peki bunu nasıl okuyorduk? A K ifadesinde şu sigma işareti toplam sembolünün önündeki ifadede K yerine sıfırdan başlayıp dörde kadar değerler ver diyor. Yani A sıfır, A bir, A iki, A üç, A dört toplamını soruyor bize. A sıfır. N yerine sıfır yazarsak mod üçe göre yani üçe bölümünden kalan sıfır olmuş oluyor. Ee, A sıfır yani sonuç sıfır olacak. A sıfırın sonucu sıfır. A bir n yerine bir yazdığım zaman birin üçe bölümünden kalan yine bir olacağı için n yani n de bir olduğundan arkadaşlar buraya bir yazacağız. Şöyle yukarı yazayım. A iki n yerine iki verirsek ikinin üçe bölümünden kalan gene iki olacağı için eksi n ifadesini alacağız dizi olarak. Burada n yerine iki yazarsak eksi iki. A üç, üçü üçe böldüğümüzde kalan sıfır olduğu için sonuç olarak sıfır alacağız. A dört mod üçe göre dördü üçe böldüğümde kalan bir olduğundan arkadaşlar n yazacağız. Yani e, n eşittir dört değerini, şuradaki dört değerini bu kuralda yerine yazmış olacağız. O da dört. Bu halde sonuçları toplayacak olursak dört, eksi iki daha iki, bir daha üç bulunmuş olur sorumuzun cevabı. Altıncı soru iki bin on bir Y G S'de çıkmış bir soru. İşleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Bakalım arkadaşlar. Şimdi iki bin on bir, iki bin on, iki bin dokuz, iki bin sekiz diye gidiyor. bire kadar, yani toplamda iki bin on bir tane ifade var. Ee, her bir ikilinin farkı buradan mesela iki bin on bir ile iki bin onun farkı bir, iki bin dokuz ile iki bin sekizin farkı bir, üç ile ikinin farkı bir. Toplamda burada kaç terim var dedik? iki bin on bir terim var. Ee, sondaki şu bir ayrı kaldığına göre demek ki iki bin on terim şurası. iki bin on terim. Her biri de ikişer ikişer gruplandırılırsa iki bin onun yarısı yani bin beş tane terim gelecek. Her birinin toplamı şu şekilde farkları da bin beş terimden bir geleceği için bin beş çarpı bir artı en son kalan birimizi de eklersek arkadaşlar toplamın sonucunu bin altı olarak bulabiliriz. Yani D şıkkı olmuş olur. Evet, yedinci sorumuza devam edelim arkadaşlar. Yukarıda verilen D bir ve D iki doğrularının oluşturduğu açının ölçüsü otuz derecedir. İlk olarak D bir doğrusu üzerinde alınan A bir noktasından D iki doğrusuna A bir B bir dikmesi indir, iniliyor. Sonra B bir noktasından D bir doğrusuna B bir A iki. Ee, evet. Ve A iki dikme ayağından da D iki doğrusuna A iki B iki dikmesi inerek bu işleme devam ediliyor. A bir B bir on iki santim olduğuna göre D iki doğrusuna bu şekilde inilen tüm dikmelerin uzunluklarının toplamı olan e, ifadenin sonucu nedir diye soruluyor. Şimdi dikkatlice bakalım. A bir B bir O şu en dıştaki e, üçgenimizde, dik üçgenimizde arkadaşlar. Burası otuz derece, şurası doksan derece ise A birin bu köşedeki açımız altmış derece. Şimdi otuzun karşısı on iki, doksanın karşısı iki katı yirmi dört, altmışın karşısı da otuzun karşısının kök üç katı olacağına göre şurası on iki kök üç. on iki kök üç. Şimdi A bir B bir uzunluğunu biliyorum. Onu şurada yerine yazalım. A bir B bir on iki. A iki B iki lazım mesela. Şurası lazım bize arkadaşlar. Yine aynı mantıkla devam edelim. Şimdi doksan, altmış buraya ne düşecek? otuz. Tamamı doksan derece olduğu için buraya altmış derece düşecek. doksanın karşısı on iki kök üç. O halde şurası otuz olursa bu A iki B bir B iki üçgeninde doksanın karşısı on iki kök üç ise otuzun karşısı yarısı olacağı için altı kök üç. altmışın karşısı yani A iki B iki de altı kök üçün kök üç katından ne gelir arkadaşlar? on sekiz. Yanlış söylemiyorsak. Tekrar kontrol etmek istiyorum. Çünkü gitgide değerler küçülüyor. Sanki orada bir aksilik olmuş gibi bakalım. Farklı bir renkle gösterelim arkadaşlar. Şimdi on iki, otuz, şurası altmış. Ee, evet doksan. Buradan ne gelecek? otuz. Bu A bir, B bir, A iki e, üçgenine bakacak olursak doksanın karşısı on iki ise otuzun karşısı ne olur? altı, altmışın karşısı şurası altı kök üç. Aynı şekilde şurası altmış derece, burası otuz derece olacak. doksanın karşısı altı kök üç ise otuzun karşısı yani burası üç kök üç. altmışın karşısı da bunun kök üç katı olacağı için üç kök üçün kök üç katını alırsak ne gelir? dokuz gelir arkadaşlar. Yani A bir on iki idi. A iki ne oldu? A iki B iki uzunluğu dokuz oldu. A üç B üçü de aynı şekilde bulalım arkadaşlar. dokuz demiştik. Şimdi devam edelim. Burası otuz ise şuraya altmış düşecek. Şu açı otuz derece olacak. doksan derecenin karşısı dokuz ise otuz derecenin karşısı dokuz bölü iki. altmış derecenin karşısı yani şu A üç B iki dokuz bölü iki kök üç olur.
Şimdi doksanın karşısı dokuz kök üç bölü iki. Burası altmış dereceydi. Şurası otuz dereceydi arkadaşlar. Ne yapmaya çalışıyoruz? A üç B üçe ulaşmaya çalışıyoruz. doksanın karşısı dokuz kök üç bölü iki ise otuzun karşısı onun yarısı, yani dokuz kök üç bölü dört. altmışın karşısı A üç B üç de şuraya yazayım onu. A üç B üç uzunluğu da dokuz kök üç bölü dördün kök üç katı. Yani yirmi yedi bölü dört olmuş olacak. Bu tarz sorularda bir seri oluşturduğu için e, seri olabilmesi için ve serinin sonucunun e, yakınsak olabilmesi için arkadaşlar geometrik seri olması lazım her bir terimin. Onu kontrol edelim. Mesela dokuzun on ikiye oranı dokuz bölü on iki bize geometrik dizinin ortak çarpanı yani R'yi verecek. yirmi yedi bölü dört üçüncü terimin ikinci terimi oranı da aynı şeyi vermesi gerekiyor. Bakalım, düzenleyelim burada. Evet, ikisinden de üç bölü dört gelecek. Yani R üç bölü dört. Peki seri hesaplamasında ne kullanıyorduk? Formülümüz arkadaşlar A bir çarpı bir bölü bir eksi R. A bir dediğimiz şey serinin ilk terimi yani on iki bölü bölü bir eksi R. R dediğimiz şey üç bölü dört düzenleyelim. on iki bölü bir bölü dört. Birinciyi aynen yazıp diğerini ters çevirip çarparsak serimizin sonucu kırk sekiz olarak bulunur. Yani E şıkkıdır arkadaşlar. Evet, devam edelim sekizinci sorumuzla. Yukarıdaki şekilde tamamı eş kare motiflerden, evet, yukarıdaki şekilde tamamı eş kare motiflerle işlenmiş bir masa örtüsünün masadan sarkan parçası gösterilmiştir. Bu parçanın yan kenarlarında bulunan karelerin içi dolu, diğerlerinin ise boştur. Sarkan parçadaki dolu karelerin sayısı yirmi bir olduğuna göre boş karelerin sayısı kaçtır? Şimdi birlikte bakalım. İlkinden bir kare, ikinci sıradan iki kare, içleri dolu olan. Üçüncü sırada yine iki kare, dördüncü sırada iki kare, en son sırada da yine bakın şurada gözüktüğü gibi iki kare içi dolu. Toplamda yirmi bir tane dolu kare varsa arkadaşlar bir tanesini ayırırsam yirmi, her birinden iki tane geldiğine göre on sıra var arkadaşlar burada diyebiliriz. on tane sıramız varsa şimdi bizden boş karelerin sayısını istiyor. Ee, buradaki ilk sırada e, zaten on sıra dediğimiz şey şuradan başlayacak. Bunu ayırmıştık arkadaşlar.
İlk sırada bir boş var. İkinci sırada üç tane boş kare var. Üçüncü sırada beş tane boş kare var. Bu aslında e, ardışık tek sayılar şeklinde gidiyor. Son sıra iki n eksi bir olsun. Sıra sayısı on olduğuna göre buraya on yazarsak son sırada da arkadaşlar yirmi eksi birden on dokuz tane boş kare var. Peki tek, ardışık tek sayı dizisinin toplamı neydi? N kare. N yerine on yazarsak onun karesinden yüz gelecek boş olan karelerin sayıları toplamı, yani C şıkkı olmuş olur. Devam edelim. dokuzuncu sorumuz. Bir kenar uzunluğu bir birim olan A B C eşkenar üçgeninin A B ve A C kenarları üç eşit parçaya ayrılarak şekildeki gibi D ve E noktaları işaretleniyor. D E doğru parçasının orta noktası K olmak üzere bir köşesi K ve bu köşenin karşısındaki kenarı B C üzerinde olan yeni bir eşkenar üçgen çiziliyor. İç içe eşkenar üçgenler bu oranlarla çiziliyor. Ee, ve bu her yeni eşkenar üçgen için bu kural uygulanıyor. Bu şekilde çizilecek iç içe geçmiş tüm üçgensel bölgelerin alanları toplamı kaç birim karedir? Yani burada sonsuzluk kavramı varsa yine soru bize seri sorusu olduğunu hatırlatıyor arkadaşlar. Verileri yazalım. Bir kenar uzunluğu bir birim olan bir eşkenar üçgen, yani A B bir birimse ve üçe bölündüyse her bir şuradaki nokta B D örneğin bir bölü üç şeklinde ayrılmış olacak. Peki eşkenar üçgenin alanları toplamını istiyordu. Alan formülü neydi eşkenar üçgende? Onu hatırlayalım. Eşkenar üçgenin alanı kenar uzunluğu A ise A kare kök üç bölü dörtten bulunuyordu. Şimdi en dıştaki eşkenar üçgenin alanını bulabiliriz. Kenar uzunluğu zaten belli bir. İçerideki eşkenar üçgenin alanı ne olur arkadaşlar? Şimdi burada aslında benzerlikten dolayı iki bölü üçe bir oranı var. Dolayısıyla arkadaşlar şuradan gelecek olan kenar uzunlukları da ne olmuş olacak? bir bölü üç, bir bölü üç, yani iki bölü üçe bir oranına uygun olmuş olacak. Öyle olunca arkadaşlar yine e, paralellikten dolayı buranın tamamının bir bölü üç olduğunu söyleyebiliriz. Şu kenar uzunluğunun tamamının bir bölü üç. E, dolayısıyla şimdi elimdeki üçgenlerden dıştakinin kenar uzunluğu bir, içeridekinin bir bölü üç. Yani üçte bir oranında e, azalarak gidecek belli ki. E, dolayısıyla arkadaşlar bundan sonra gelecek içerideki üçgenin kenar uzunluğu da bu mantıkla gidecek olursak bir bölü dokuz olur. Peki biz e, üçgenlerin alanlarının toplamını yazalım. En dıştaki üçgenimizin alanı e, kenar uzunluğu bir olduğu için a kare kök üç bölü dörtten bir çarpı kök üç bölü dört yani kök üç bölü dört gelecek. Sonraki ikinci sıradaki şu üçgenimizin arkadaşlar bir kenar uzunluğu bir bölü üç ise bir bölü üçün karesi yani bir bölü dokuz çarpı kök üç bölü dört olacak. Ee, sonra gelen üçüncü sıradaki üçgenimizin kenar uzunluğu bir bölü dokuz ise bir bölü dokuzun karesi çarpı kök üç bölü dört gelecek. Burada dikkat ederseniz arkadaşlar bu şekilde sonsuza kadar devam edecek. İlk terimimiz buysa A bir, ikinci terimimiz A iki olduğunu görmek için oranlayalım birbirine. Bunları birbirine bölersek yani bir bölü dokuz çarpı kök üç bölü dördü kök üç bölü dörde bölersek arkadaşlar oran ne gelecek? bir bölü dokuz yani R bir bölü dokuz. Kontrol edelim. Gerçekten bu dizinin geometrik dizi olması lazım ve R'sinin ortak olması gerekiyor. bir bölü dokuzun karesi çarpı kök üç bölü dördü yani şu üçüncü terimi de ikinci terime böldüğümüz zaman yine oran bir bölü dokuz olmuş olacak arkadaşlar. R'yi bulduk. A bir belli. Formülümüz neydi? A bir bölü bir eksi R idi. Bir geometrik serinin sonucunu bulma formülü. Evet, kök üç bölü dört A bir, bir eksi bir bölü dokuz, aşağısı sekiz bölü dokuz gelecek. Düzenleyecek olursak arkadaşlar son olarak şöyle yazalım. Kök üç bölü dört çarpı ters çevirip çarptık. dokuz kök üç bölü otuz iki bulunur. Yani cevabımız E şıkkı olmuş olur arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. onuncu sorumuz. A K dizisi A bir eşittir kırk, A K artı bir eşittir A K eksi K. K da bir, iki, üç şeklinde tanımlanıyor. Buna göre A sekiz terimi nedir diye sorulmuş arkadaşlar. iki bin on bir L Y S sorusu. Şimdi bu aslında bu tarz fonksiyon soruları vardı. Onları bize hatırlatıyor. Şimdi A K artı bir eksi A K'yı diğer tarafa atalım. Eşittir eksi K. Şurada bir düzenleme yaptık. Şimdi A bir belli. O zaman K gördüğüm yere bir yazarak başlayalım. A iki eksi A bir eksi bir. K gördüğümüz yere iki yazarsak arkadaşlar şu genel ifademizde yani. iki yazarsak K yerine A üç eksi A iki eksi iki. K yerine üç yazarsak A dört eksi A üç eksi üç. Dikkat ederseniz burada şöyle çapraz biçimde A iki eksi A iki falan geliyor. Bunları taraf tarafa toplayarak götürebiliriz. En son K yerine yedi yazarsak A sekize ulaşmak için A sekiz eksi A yedi eşittir eksi yedi bulunur. Taraf tarafa toplarsak arkadaşlar şu Birbiriyle zıt işaretli aynı olan terimler. Burada A yedi eksi A yedi birbirini götürecek. Elimizde bir A sekiz bir de buradan eksi A bir gelecek arkadaşlar. Diğer tarafta eksi parantezinde bir, iki, üç, yediye kadar olan sayıların toplamı var. Peki birden yediye kadar olan sayıların toplamını yedi çarpı sekiz bölü ikiden yazarsak ne olur? yirmi sekiz. Ee, A biri biliyoruz kırk. A sekiz eksi kırk eksi yirmi sekiz. O halde A sekiz kırk eksi yirmi sekiz yani on iki bulunur arkadaşlar. Cevabımız C şıkkıdır. Evet, devam edelim. on birinci sorumuz yine bakın sonsuza kadar giden ifadeler içeriyor. İç içe geçmiş şekiller, yani bir seri sorusu. Aşağıda yan yana dizilmiş, çizilmiş çemberler dizisi verilmiştir. Bu dizide ilk çemberin yarıçapı dört birim ve sonraki her bir çemberin yarıçapı bir önceki çemberin yarıçapının yarısıdır. Güzel, burada verilmiş. Bu dizideki tüm çemberlerin çevre uzunlukları toplamı nedir? İlk çemberden başlayalım. Çevremiz neydi? iki pi r. Yarıçap R burada dört olduğuna göre ilk dışarıdaki çemberimizin çevresi sekiz pi. İkinci çemberimizin çevresini bulalım. iki pi R'den ne geldi? dört pi, yarıya düştü. Üçüncü çemberimizin çevresine bakacak olursak iki pi R'den R'de birde iki pi oldu. Her seferinde bakın yarıya düşerek gidiyor. Çevre uzunlukları toplamını yazalım arkadaşlar. Toplam serimizi. İlkinden sekiz pi, ikincisinden dört pi, üçüncüsünden iki pi, dördüncüsünden ne gelecek? Pi, beşincisinden pi bölü iki bu şekilde gidecek. Şimdi ikincinin birinciye oranı dört pi sekiz pi'ye bölersek arkadaşlar dört pi sekiz pi'ye bir bölü iki gelecek. Aynı şekilde kontrol edelim. iki pi'yi dört pi'ye bölersek gene bir bölü iki gelecek. Demek ki R değerimiz yani ortak çarpanımız bir. Peki sonuç neye eşitti? A bir bölü bir eksi R. A bir dediğimiz şey dizinin R ortak çarpanını yakaladığımız ilk terimi sekiz pi. bir eksi R bir bölü iki ile şurayı düzenlersek bir bölü iki, ters çevirip çarparsak on altı pi olur arkadaşlar. Çevrelerin uzunlukları toplamı yani Bursa'dır.